Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket. V hızıyla başlayıp V0 hızına kadar gelen T süredeki bir hareketlinin bu grafiğin altındaki alanı yer değiştirmesini belirler. Bu yer değiştirme şu dikdörtgen ile üstünde bir üçgen daha var. V, V0, T aralığı şu üçgen. Üçgeni düşünürsek ikisinin toplamı şeklinde bulabiliriz. Üçgenin alanını bulup, dikdörtgenin alanını bulup bu grafiğin altındaki alanı toplamlarıyla bulabiliriz. Ayrıca bu grafikte ivme denklemi delta V bölü delta T olduğundan hız değişimini şurada delta V, V'den V0'a geldi. Zaman değişimi ise burada T kadar bir sürede olduğunu baştan söylemiştik. Buna göre V0 eksi V bölü T'den ivmeyi bulabiliriz. İvme zaman denkleminde ise ivme değeri eksi A olduğunda artı yönde yavaşlama hareketi olduğu için T sürede oluyor. Bu grafiğin altında kalan alan hız değişimini verecek. Denklemimiz A çarpı T idi. Burada bakın dikdörtgen olduğu için çarpımlarını alıyoruz. Grafiğin altındaki alanı bu şekilde hız değişimini bulmuş oluyoruz.